Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber balıklarımı çekeceğim. Şöyle göstereyim. Suyunu temizledik arkadaşlar. Şöyle görelim. Durdurayım şöyle. Bakın. Arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne kadar güzeller. Arkadaşlar, hamileyse yorumlara yazın. Dün yorumları kapalı yapmışım da. Bugün inşallah öyle bir şey olmayacak. Pazartesi günü de fosillerim gelecek. Yaşayan fosil. Onun da videosunu çekerim. Şöyle. Şu arkadaşlar, hangisi dişi erkek? Size göstereyim. Şu mu? Şu dişi mi? Bakın onu bir bakın. Erkek bakın kovalıyor onu. Gördüğünüz gibi bakın. Erkek onu kovalıyor. Sence hamile midir? Yorumlara bir yazarsanız sevinirim. Şöyle bunu da çekelim. Şöyle. Bakın. Bayağı güzel. Arkadaşlar da hangisi dişi? Bu mu dişi? Şu mu dişi? Onu yorumlarda yazın ve kanalıma abone olun. Like atın arkadaşlar. Lütfen abone olun. Arkadaşlar. Lütfen abone olun ve like atın. Şöyle gideyim. Gideyim diyorum. Pazartesi de fosillerim gelecek. Şöyle uzaktan çekelim. Şöyle. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.